Fransız abi Semra ablanın gelip şey ben Sage alayım duvarla midi kapatırım vibe'ı gibi. Ben kurayım şey biliyorum, line up biliyorum. Umut abi bir kere bakmadı, onda da gidip Sage aldı abla direkt.
He.
Neye?
Abi sen bir kere bakmadın ya kim ne seçiyor diye, yani ben şey yapıp geleceğim dedin. Onda da abla direkt Sage seçti.
Bak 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 bak. Bak ne yapacağım şimdi bak.
Line up atacak. Abi Breach ile birim kardeş bence. One way atıp peeklememişler ha.
Bir şey geliyor ama ne geliyor?
Veto'nun şeyi abi, balgamı kör atamayayım diye. Pü yapıyor bir şey attığında.
Dönebilirsiniz.
Orada line up bilmiyorum yalnız.
Şemmame şemmame.
Mete öldü.
Ölmedim.
Ananı avradını.
Dolduruyorum.
Boş beleş.
Aksine kill aldım abi, ayık ol.
Spike yerinde.
Hep bizim gibi.
Bir düşman kaldı.
Arka smoke geldi. Bu arkadan oynar mı?
Yok.
Aynen. Bok yok. Burada işte adam.
Beşli bela.
Yok abi senin ben.
Smoke attığı yerden mi oynuyor? Gerçekten çocuk rahatsız ama.
Silah.
Piyu.
Zaferimiz tek seferlik olmasın.
Hala lan yapma.
A'da line up var.
<laughs>
Bu sabla mıydı? Davet
Bak bak.
Hadi Jet.
attım ama.
Yapma.
No trick.
Abi alt F4 at. Boz grubu falan abi, aklın fikrin varsa.
4 kişi oynayamayız ki oğlum. Nasıl oynayacağız 4 kişi zaten?
Ha 4 kişi oynayamıyorsun.
Dolduruyorum.
Ne görecekler ki?
Abi hadi adam vuruyor falan ama hani çok sövdürtüyor. Ben en azından direkt vuramıyorum. Ben net bir insanım.
Attım attım smoke'ları, yürü.
Gözlerini kapatalım.
Bak ah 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 smoke'tan vurdu lavuk.
Spike A'da düştü.
Spike bende.
Bir düşman kaldı.
Ulan Mete.
Ve kapanış.
Dağlara taşlara, derelere tepelere.
Oğlum bir tek ben öldüm lan.
Ah be abi.
Param da yok.
Yakışmadı Berat.
Tereddüt yok. Hazırız.
Force'lamıştım da.
Berat abi satış.
Oğlum Spike'ı kurarken öldüm ya. Hiç korumadınız.
Berat abi satış.
Siz satıyorsunuz oğlum, beni korumuyorsunuz. Bak şimdi
Ben yine başladım toksikliğe.
şuraya balık çizeceğim, bir dakika dur. Şöyle bir.
<laughs> Abi, abi niye bu kadar değişik fantezilerin var?
Şöyle iki.
Dolduruyorum.
Bak o şey balon balığı gördün mü?
Hadi göreyim sizi.
Bak. Gülen balon balığı var ya, gülüyor. <laughs> O.
He.
Spike bende.
Abi sen line up biliyorsun, sen geride kal.
Ben line up biliyorum. Ben geri... Şu Spike al benden.
Gözlerini ne görecekler ki?
Abi ben mi alayım?
A'da düşman görüldü.
Solda.
Spike A'da düştü.
Arka mı var?
Yo.
Ay elini kolunu.
Kur, git kur. Bak buraya sağa bakarak kuracaksın.
Abi ben
Tamam.
Q.
başka adam vardır diye Q çekmedim ya. Smoke içindeydim ya.
Dibine.
Oğlum ben gelene kadar ben.
Attım ben şeyi, line-up'ı.
Dur.
Düştü mü?
Bak bak Spike'a bak.
Düştü abi, line up düştü, gördü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Açık var.
Abi Spike'a bak.
Açık var.
Açı adam fark edene kadar.
Hay Allah seni.
Bak fark etti. Açık var ama yaptı.
Tamam, başka bakarız. Bir dahakini öne kur o zaman. O arka köşeye değil, ön köşeye kur.
Büyüklerine saygı göster. Atıyorum. Kuvvet işareti burada.
Körüm.
Mid var.
Heaven var. Koruyun beni. Koruyun beni.
A'da düşman var. A atıyorum.
Ben gidiyorum.
Spike yerinde.
Abi ya çok geç yedik körü.
Mid mi var?
Hareketleri kısıtlandı.
Aha.
Heaven heaven.
Dibine.
Attım. Attım.
Geldi.
Bir düşman kaldı.
Düştü mü line-up?
Helal.
Line-up düştü mü?
Daha gelmedi.
Düştü mü line-up?
Daha gelmedi. Gelmedi gelmedi.
Bakın da 3-5 bir
Nasıl gelmedi oğlum?
Atamadı.
şey öğrenin.
Lavuğun kafası çarp aşağı mı düştü acaba?
Hayır, direkt atamadı.
Yo.
Gel de ulti atayım.
Daha deminki yerle aynı yere attım. Giriyorum ben içeri.
Yani çok ters yerden oynuyorsun ama.
Al bakayım.
Lan! Oy! Oy!
Spike yerinde. Duman atıyorum.
Önüne smoke koydum. Oyna rahat.
Ya yine HS gördüğü gibi HS atıyor. Mid'den geliyor, öbürünün infosu yok.
Ah be. İpte ipte ipte. Biraz daha hızlı geçsem görmeyecekti.
Düşman kaldı.
Öldü.
İşareti burada.
Oynayın.
Dolduruyorum.
Kaçış yok.
Ne?
Kur kur.
Temizliyorum.
Spike kuruldu.
Dolduruyorum.
Ultim hazır.
Ben geri gidiyorum, ultim var.
2000 IQ bak bak sarsı attığı yere bak. Adam girip kalkmayacak ki onu yiyince oradan.
Arka geldi arka. Ya anasını sattım o Omen'ı ya. Bir veto bir Omen.
Bir düşman kaldı.
Çürümüş anne o. Bunun yan tarafı çürümüş, o yüzden yemedim.
Güvendikleri dağa kar yağdı.
Kuvvet işareti kurdum.
Şeyde kutuda arkada sova var.
B'de düşman körede.
Dolduruyorum.
Otur.
Omen 65.
Koru.
Bir düşman kaldı.
Koru.
Koruyorum koruyorum.
Bu plan elimizde patladı.
Dolduruyorum.
Yat aşağı eşek seni.
Sanıyorlar ki güvendeler. Kuvvet işareti
Mid'de kalsana Berat.
Dolduruyorum.
Deadlock kapatıyor arkalarını ya. Deadlock arkalarını kapatmış.
dibine dolduruyorum.
Of abi.
Ha, aşağı düştü lan.
Dolduruyorum.
Daha ses var burada.
Kalsın bir kişi.
Abi lastları burada zaten.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Burada burada, nereye orada?
Tertemiz.
Yat aşağı.
Döndü. Abi Vandal olayım diyorum, bunlarda da Ares var ama.
Burada biri daha var ama.
Ultim
Şey ulti. Şey Spike düştü.
Spike ortada düştü.
Konuşamadım. Mid'de düştü Spike. Sova da orada.
Kalacak ki. Sağa bak. Abi bitecek ya oyun.
Döndürüyorlar mı? Burası var. Burası lan.
Kuruyor mu?
Evet.
geçti.
Kurmadı. Bıraktı. Bir kişi daha vardı burada ama.
Omun bizim base'de galiba ya.
Ben dönerim.
Yo be, ben onun sesini şeyde duydum, A'da duydum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bizim base temiz.
Doğru duymuşum.
Arkamdaymışız. Bir ton sprey attı.
Ben ana vurdun.
Ne? Ben tabi görmedim, o beni gördü. <laughs> Spike düştü.
Burası.
Spike ortada düştü.
Duman atıyorum.
Tam bakarak al oraya.
Kuvvet işareti kur.
O OP, iki OP var. Birini damladım.
Buraya bak, buraya bak.
İzini buldum. İş kafada bitiyor. Bir düşman kaldı.
Burada. Heaven'da, Heaven'da, Heaven'da.
Ben oraya hiç peeklemeyeyim. Ben bir gideyim silah alayım artık ya. OP'yi alacağım mecbur ama.
Bela.
Biriyle takaslarım.
Ben atarım sana silah.
Zavallı yaratıklar.
A'da düşman var.
Bir düşman kaldı.
Hayatını kurtardım.
Tekmili birden.
Savunucular kazandı.
Adamla geçtim. Yeter bu kadar yoruldum.
Gidiyor mu?